Öğrenci çantalarının fazla ağırlıklı olması çocukların sağlığı için önemli bir problem. Özellikle omurga sağlığı için. Çocuklarda omurgalarında eğirlik meydana geliyor, kamburluk meydana geliyor. Bunun için mümkün olduğunca annelerin dikkat edip o gün dersle ilgili hangi kitap, hangi malzeme gitmesi gerekiyorsa onları koymaları gerekir. Ve çantanın ağırlığı toplam vücut ağırlığının %15'ini geçmemesi lazım. Yani 10 kiloluk bir çocuk için 1,5 kiloluk çanta, 20 kiloluk bir çocuk için de 3 kiloluk bir çanta. Yani ölçü bu. Çocuklar için ayakkabı alırken mümkün olduğunca önle arkanın arasında bir miktar fark olması lazım. Yani önle arkanın topuk olarak eşit olmaması lazım. Biraz topuğun hafif desteklenmesi lazım. Kız çocuklarına biraz daha fazla desteklenmesi lazım. Bu önle arkanın arasındaki fark ne kadar olacak? 1-2 santim kadar. Erkek çocuklar için önle arkanın arası 1 santim yeterli. Ama kız çocuklar için 2 santim kadar arkanın daha yüksek olması lazım. Mümkün olduğunca ayakkabıların iç kısmının, ayağın iç kısmının biraz hafif bombe olması lazım ki çocukların ayak köprüsünün desteklenmesi gerekiyor. Sonra dışındaki deri kısmının da çabuk deforme olmaması lazım. Ayak tabanındaki lastik kısmın da mümkün olduğunca kauçuk gibi esneyebilen, ayağının altına gelebilecek her türlü yabancı maddeyi tolere edecek kadar yumuşak olması lazım. Sert ayakkabıları ve ağaç topuklu ayakkabıları fazla tercih etmiyoruz. Tabii ki öncelikle çocukların evden çıkmadan önce kahvaltı yapmaları güzel bir şey. Çünkü okula gidecek, beynini çalıştıracak. Beynin çalışması için enerji gerekir, kalori gerekir. Büyük insanlar gibi çocukları düşünmemek lazım. Çocukların kaloriye ihtiyacı var. Onların yağa ihtiyacı var. Büyükler diyet yapıyorlar. İşte mümkün olduğunca yağsız olsun, işte içinde yağlı gıda olmasın, protein fazla olmasın diye. Çocukların hem kalorili, hem vitaminli, hem yağlı, hem de proteinli gıdalardan beslenmesi gerekir. Yani bir dengeli, hepsinin de olduğu dengeli bir beslenme lazım. Bunun için de çocuklar genellikle anne baba, çocuk sabahleyin iştahı olmuyor, ondan dolayı yemiyor. Yemeyince de işte aç gidiyor. Sonra okulda kantinden bir poğaça alıyor, bir simit alıyor, onu yiyor ve bununla akşama kadar vakit geçiriyor. Bunlar çok yanlış şeyler. Çocuğun yemesi için çocuğun Kahvaltı masasına oturmadan en az yarım saat, bir saat önce çocuğun kalkması gerekiyor. Çocuk kalkacak, yavaş yavaş giyinecek, ondan sonra hazırlanacak, uykusu açılacak, ondan sonra iştahı açılacak, sofranın başına oturacak. Çocuğun uykusu açılmadan çocuk paldır küldür yataktan kalkmış, giyinmiş, kahvaltı masasına oturuyor. Çocuk iş yemez. Bir de çocuğun sevdiği şeylerden mümkün olduğunca o az önce söylediğim dengeyi bozmadan sevdiği şeylerden yapmak lazım. Çocuk tost mu seviyor? Tost yapın. Yani tostun içerisinde ekmektir, peynirdir, işte sucuktur, kavurmadır. Bunları koyun. Yanına da birazcık yeşillik koyun ya da bir meyve koyun. Ve böylece 4 çeşit gıdanın hepsinden çocuk faydalanmış olur. Ya da işte çocuk sabahleyin yumurta seviyor. Yumurta koyun. Ya da çocuk makarna seviyor. Çocuklar biliyorsun makarna, pilav seviyor. Yani makarnanın yanına mümkün olunca işte yağlı bir makarna, yanına bir sos yaparsınız. Yanına da birazcık ya bir meyve ya bir yeşillik, domates, salatalık bunları koyarsınız. O zaman yine çocuk dengeli bir beslenme sağlamış olur. Yani çocuk makarna istiyor, pilav istiyor. Bunları yapmayalım, doğru değil. Çocuğun çünkü makarnada, pilavda enerji var, karbonhidrat var. Çocuk akşama kadar koşmak istiyor. Eğer enerjisi olmazsa koşmayacak. Çocuk hareketsiz bir çocuk, yani spor yapmayan bir çocuk kafa da iyi çalışmıyor. Kan dolaşımı da sağlanamıyor. Bundan dolayı dengeli beslenmeyi biz öngörüyoruz. Yani okullardan, kantinlerden ondan sonra sadece karbonhidrat ve yağdan oluşan, ondan sonra simit, ondan sonra poğaça gibi gıdalar ya da işte asitli içeceklerden kullanmalarını çok istemiyoruz.